Arkadaşlar biliyorsunuz ben hiç Toca World dizisi atmıyorum. Ee, o yüzden şimdi kısa bir Toca World dizisi atacağım. İlk bir şuradan şeyleri alalım. Bir şeyler kaldıysa onları alalım. Ee, en baştan sizin için çekeceğim. Yo, yoklar. Neredeler? Evde miydiler ya onlar? Ha, şuradaydılar. Heh. Şunu şöyle alalım. Şunun eline de şunları koyalım. Tamam. Bunun da bir şey kalmamış. Bunda sadece bardağı var. Şöyle. Öbürünü de alalım. Tamam. Uf. Neyse şimdi eve gitsinler. Hemen. Ay saat geç oldu. Biraz sanki uyusak mı? Olur vallahi benim için uyar. Tamam ben hemen pijamalarımı giyeyim. Giyeyim. Yatayım ben. Ben de hemen giyeyim. Uf, ben de giyeyim. Ben de yedek şeyimi giyeyim. Ay. Allah'ım yarabbim ya. Aa, şu çantaları da boşa atmadık. Telefonu koyayım. Şuradaydı. Bu da buradaydı. Heh, tamam. Kendi çantamı boşaltmakta sıra. Ay. Şöyle mutfakla ilgili şeyler şuraya koyayım.
Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Şu telefonları da koyayım. Ay. Şunu koyayım. Tamamdır. Şunu da koyayım. Tamam. Sabah olur. Uf, yine ben erken uyandım ya. Neyse hemen giyineyim. Şunu giyeyim. Veya dur ya. Şunu giyeyim. Yanıma da şu çantayı alayım. Cüzdanı alayım. Hmm. Benim telefonum. Not defterim. Tamam. Kanka hadi kalk kanka. Ay sabah olmuş. Günaydın kanka. Günaydın hadi. Öf. Bunlar uyanmazsa uyanmaz. Ay ilk bir giyineyim ben. Tamam ben çıkayım. Şunu giyeyim hemen. Şunu giyeyim ya. Hmm. Şu çantayı alacağım. Telefonumu aldım. Başka bir şey almayayım. Tamam hadi uyandıralım. Hadi kalk. Abi hadi kalk. Hmm. Abi. Of ne olur. Ana bugün işe geç kalacağım. Şunu giyeyim hemen. Çanta. Hemen şöyle. Hmm. Bu kadar. Ay, sus ya sus. Neyse. Hadi ben uyandırırım. Kanka. Ne var be? Bugün iş günü. Tamam. Şunu alayım.
Herkes bir hayvan alsın. Aa, evet bugün e, hayvanları koruma günü. Ben şu köpüşümü alacağım. Ben şu köpüşümü alacağım. Ben de şu kedişimi alacağım. Ben de şu köpüşü alayım. Ben de bu köpüşü alayım. Ay seni yalnız mı bıraktılar, gel. Böyle kalırsın sen. Ben hemen kahvemi içeyim. Bir de su. Tamam. Neyse gelince yerine koyarım. Hadi geç kalıyoruz. Aynen. Aynen. Beni bekleyin. Arkadaşlar tamam parti.